Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kendi yaptığım amfi ve hoparlör kabinini tanıtacağım size. Bunun içinde 90 wattlık hoparlör var. Bu kabini ben kendim yaptım. Hoparlörü içerisine güzelce yerleştirdim. Nostalji bir şekil verdi. Bunun içinde de 50 wattlık amfi var. İki tane potansiyometresi var. <clears throat> Bu ses ayarı. Aynı zamanda tweeter var. Bir tane tweeter taktım. Tıs sesi veriyor. Bu potansiyometrede aşağıda led ışık var. Gördüğünüz gibi. Onun parlaklığını ayarlıyor. Sonuna kadar kısınca gece çok güzel oluyor. Böyle loş bir ışık veriyor. Çevirirseniz parlıyor böyle. 12 voltla çalışıyor. Çıkışları da bu şekilde. İki tane hoparlör bağlayabiliyorsunuz. İçindeki amfi 50 wattlık. Fakat bu hoparlör 90 watt olduğu için sesi çok yüksek çıkmıyor. 50 watt bir amfi, 30 watt, 40 wattlık bir hoparlör bağlandığı an buna iki tane çok harika bir ses veriyor. El yapımı amfi. Böyle nostalji bir görünümü var. Ahşap işlerini kendim yaptım. Vernikledim ve içine elektronik aksamını kendim döşedim. Gördüğünüz gibi. Ses de Discman'den alıyor. İsterseniz bilgisayara bağlayabilirsiniz. Bu AUX kablosuyla bilgisayardan da çok güzel ses veriyor. İsterseniz cep telefonuna bağlayabilirsiniz.
Ağlama bebek, ağlama sen de, umut sende, her şey.